Kuzum benim, gel benim güzel gözlüm benim, gel. Gitme gitme gel. Gel kuzum gel. Gel, nereye gidiyorsun? Arkadaş olmuştuk hani, gel. Gel kuzum gel. Gel kuzum gel. Gel. Gel şuraya bırakıyorum bak, gel. Gel hadi. Oy çok güzel gözlerim varmış, gel. Gel bir bakalım gel. Gözlerine bir bakalım, gel hadi. Gel bakayım. Gel gel. Aheste aheste gidiyor. Çöpe doğru. Geldim kuzum geldim. Hemen geldim. Evet, tahmin ettiğimiz gibi. Gel kuzum. Gel, gel, gel kuzum gel. Evet kuzum, senin için durdum bak, senin için durdum. Evet. Güzel kuzum benim, gel. Gel şurada düşme. Yavaş, dikkat et, dikkat et. Aşağıda mı? Gel aşağıda gel. Gel kuzum gel, gel hadi. Gel, gel, gel hadi gel. Oy döktürdün, döktürdün gel. Ya burada burada gel, çok acıkmış. Oy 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 çok acıkmış kuzum benim. Benim kuzum çok acıkmış, gel. Maşallah maşallah hadi. Hadi doyur karnını, hadi bakayım. Yavaş yavaş ye, yavaş ye. Yavaş ye, yavaş ye. Yavaş ye kuzum, yavaş ye. Yavaş ye. Sakin sakin, bir sakin. Bir sakin olur musun? Bir sakin olur musun?
Acıkmış.
Çok acıkmış. Yok yok yok. Hep döktüm ya. E şöyle çek, hep döktüm. Gel, gel bakayım. Hadi orada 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 oraya bıraktım hadi. Hadi hadi. Maşallah maşallah. Maşallah. Tamam, seveceğim seveceğim. Orada orada orada. Sevmek mi istiyorsun? Tamam seveceğim seveceğim. Tamam. Teşekkür etme teşekkür etme. Orada var. Orada var ha, orada var. Tamam tamam. Tamam, heyecanlanma kuzum, heyecanlanma kuzum. Heyecanlanma, düşürme yere bak. Düşürme yere, tamam mı? Ben su getireyim sana, dur. Tamam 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 tamam. Tamam, onu bitirmemişsin tabii. Bitir şunu gel. Heh, bir bitir şunu gel bakayım hadi. Hadi bakayım. <laughs> Gel, pis, pis, pis. Gel kuzum sen de gel. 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 Gel, pis, pis, pis. Yere dökülen mamalar yiyor yazık. Gel gel pis, pis, pis. Gel. Gel kuzum gel. Oraya mama döktük ya. Gelme gelme, ben geliyorum oraya. Gelme gelme. Bak araba geliyor, gel gel. Gel, araba geliyor. Kaç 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 kaç. Gel gel kuzum gel. Gel, ben geliyorum buraya. Çok mu acıktın sen? He, hep döktüm mamaları. Tamam tamam kuşum al. Al hadi bunu da sen ye hadi. Hadi şu siyah bebeğe vereceğiz. Burada da ne trafik var kardeşim amma var ya. Yavaş dikkat et dikkat et dikkat et. Gel gel. Gel kuşum gel hadi gel. Bak siyah koydum ben onu, sen yiyorsun. Gitti oradakini yiyor. Sana mı koydum onu? Kuzum. Pisi pisim. Nasılsın? Yemek mi arıyorsun? Ha? Geliyorum. Gel gel kuzum gel. Gel güzel kuzum gel. Gel. Gel hadi gel. Gel bebeğim gel. Gel hadi. Gel hadi. Karnını doyur gel. Gel hadi. Gel. Gel hadi al. Senin için evet, gel bak. Gel buraya bıraktım gel. Gel hadi. Arkanda arkanda. Aferin kuzuma.
Diyor ki anne diyor, anne diyor, banyo yapıyordum diyor. Ay elim diyor karnıma sürüyordu.
Afiyet olsun sana.
Göbeğim nereden yapıyorum diyor.
Hadi görüşürüz. Günaydın. Kahvaltınız geldi. Gel kuzum gel. Al kuzum al. Al kuzum al al, al kahvaltı gel. Gel hadi. Gel. Gel bebeğim. Gel. Gel bebeğim gel kahvaltını yap gel. Gel kuzum benim gel. Gel hadi doyur karnını. Günaydın kuzum. Ye kuzum ye. Ye afiyet olsun ye. Hadi Allah'a emanet ol. Kuzum benim gel. Gel. Gel güzel kuzum benim gel. Gel bak buraya bırakıyorum gel. Gel. Gel gel buraya bırakıyorum. Koş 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 koş. Koş koş benim kuzum benim gel. Gel benim gel benim güzel kuzum gel. Gel bakayım gel. Gel. Hadi doyur karnını hadi bakayım. Maşallah kuzum ha. Manzaramız da güzel. Dur, dur. Yok yok gel gel korkma korkma. Korkma dur şu abiyi şey yapalım da gel. Dur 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 gel gel. Gel sana da vereceğim. Güzel kuzum gel gel hadi. Gel bak dur şuraya koyayım mı? Ha şurada ye gel gel bak. Hadi sen de ye hadi bak. Hadi bakayım gel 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 kuzum. Gel kuzum gel. <laughs> Maşallah maşallah. Maşallah şu güzelliğe bakar mısınız? Şu güzelliğe bakar mısınız? <laughs> Ha. Dur oğlum sana da et getireyim. Oğlum dur. Dur oğlum dur. Heh, tamam. Tamam. Afiyet olsun. Hadi sağlıcakla kalın. Gel güzel kuzum gel. Tanıdın mı beni? Ya gene benim. Evet, evet hemen tanıdı bak. Hemen tanıdı kuzum. Evet kuzum. Evet kuzum. Evet kuzum gel kuzum. Bebişlerin yok mu bugün? Gel bakayım. Gel. Gel kuzum. Kuzum ha acıkmış kuzum. Hı. Bebekleri yok mu? He? Ne yaptı? Okula mı gitti bebekler?
Ye kuzum ye. Burası güvenli. Gel kuzum gel, karnını doyur gel. Gel gel bir. Gel gel kuzum gel. Gel hadi. Gel. Hadi gel gel kuzum. Gel kuzum gel. Gel karnını doyur gel bakayım. Gel. Gel hadi. Hadi hadi kuzum. Akıllı kuzum benim. Hadi. Afiyet olsun. Gel kuzum gel. Gel kuzum korkma gel. Gel hadi gel. Gel burada burada gel. Gel kuzum benim gel. Güzel kuzum benim gel. Gel gel kuzum doyur karnını hadi. Gel. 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 Bak mamanın kokusu gelince hemen ağızlarını şapırdatıyorlar. Gel kuzum gel. Gel kuzum benim gel. Oy oy bir daha geldi. Oy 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 bir daha geldi. Gel hadi gel. Getiriyorum sana da getiriyorum dur. Gel kuzum gel. Bak kuzum sen de hadi. Hadi. Aferin. Kaçma kaçma. Afiyet olsun. Hadi bakayım. Güzel güzel doyurun karnınızı. Sen de önünden ye. Hadi bakayım. Hadi. Aferin. Aferin. Şşt, şşt, şşt. Niye öyle yapıyorsunuz? Niye dövüşüyorsunuz? Gelin. Gelin. Çöpün altına gelin bakayım. Gel kuzum gel. Hadi. Dövüşmeden, kavga etmeden hadi. Yağmur yağıyor çabuk. Bebeğim. Yaban bebeğim. Ne yapıyorsun burada? Kardeşlerin nerede? He? Nerede kardeşlerin kuzu? Tanıdın mı beni? Dur sana mama vereyim, kardeşlerini orada beslerim. He bebeğim. He benim yaban bebeğim. Geliyorum bebeğim. Dur korkma. Korkma geliyorum. Gel. Gel yaban bebeğim. Gel bakayım. Gel bakayım gel. Gel bakayım gel şöyle. Gel. Gel doyur karnını gel. Gel. Burada burada yukarı çıkacaksın. Aşağı niye indin? Gel. Gel. Gel hadi. Niye aşağı indin? Mama burada kaldı. Gel. Gel bebeğim. Gel. Gel hadi. Afiyet olsun. Afiyet olsun kuzum benim. Yaban bebeklerin birincisi. İnşallah ötekiler de çıkar.
Onlar seni bekliyor.
Onlar beni bekliyor. Onlar Müslüman insanları bekliyor.
Niye yemek veriyorsun?
Arabaya sesini duy, şimdi avlamaya başladı.
Onlar Müslüman insanları bekliyor işte. Gel kuzum, gel kuzum.
Yesin diyor.
Gel kuzum, gel, gel bebeğim. Gel bebeğim, gel. Gel, gel bebeğim. Gel bebeğim sen gel. Gel bebeğim gel. Tamam, tamam bebeğim, tamam. Tamam bebeğim, tamam vereceğim bebeğim, vereceğim. Vereceğim bebeğim, vereceğim. Gel. Gel, gel bebeğim.
Ya oğlum huylanmış da yemez diyor. Huylanmış.
Gel bebeğim gel. Gel.
Aa bak bir şey var.
Dur dur, ilk önce ben vereyim. Oraya ilk önce sen de lan benim annem.
Gel, gel bakayım gel. Gel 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 kuzum benim gel. Gel. Gel oğlum gel. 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 Heh. Şuraya döküyorum bak gel. Gel hadi. Gel hadi hadi. Ye orada hadi. Ye oğlum benim, afiyet olsun. Sen ye onu, ben getiriyorum sana gene.